şu esasata dikkat lazımdır. 1. Allah'a abdolana her şey musahhardır. Olmayana her şey düşmandır. 2. Her şey kader ile takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. 3. Mülk Allah'ındır. Sende emaneten duruyor. O emaneti ipka edip senin için muhafaza edecek. Sen de kalırsa meccanen zail olur gider. Dört devam olmayan bir şeyde lezzet yoktur. Sen zailsin, dünya da zaildir. Halkın dünyası da zaildir. Kainatın şu şekli hazırı da zaildir. Bunlar saniye ve dakika ve saat ve gün gibi birbirini takiben zevale gidiyorlar. 5. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme.